Eğitim öğretim yılımız hayırlı olsun. Bu yıl yüz kırk bin tane ana sınıfı ve ilkokul öğrencimize, yedi yıldan beri de toplamda sekiz yüz seksen bir bin öğrencimize boyama seti dağıtmışız. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu tabii. Böyle küçücük, eğer şöyle dörtlü altılı boyama kuru kalem alırsak bizim için çok iyiydi o zaman. Şimdiki çocuklar şanslı diyorum.
Çok şanslılar başkanım. Çok da güzel bir proje. Biz devamlı eğitim camiası olarak bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Normalde hani parayla alıyorduk. Benim ilk görev yerim burası. İlk defa böyle bir şey gördüm. Çok şaşırdım. Buradaki çocuklar çok şanslı böyle bir sete sahip olduğu için.
Bizim buradaki amacımız zaten fırsat eşitliği sağlamak.
Evet.
Herkes aynı anda alamayabilir. Bazısı büyük alır, bazısı küçük alır. Biz istiyoruz ki bütün çocuklarımız e, aynı eğitim setiyle, aynı materyallerle eğitim görsünler. Eşit şartlarda eğitim görsün.
Başkanım, ben siz bana bize pastel boya verdiniz, biz de size bunu veriyoruz.
Ay çok çok teşekkür ederim. Çok güzel yapmışsın. Emeğine sağlık. Böyle güzel ağaç yaptığın için sana teşekkür ederim. Ağaçlarımızı koruyalım ki yeşil vatanımız daha güzel olsun.